Japonya'dan herkese merhaba. Minasan konnichiwa. Japonya'nın soğuk bir gününden canım Türkiye'me selamlar, saygılar. Sevgili arkadaşlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Japonya ile ilgili size bugün kahve makineleri, benzin istasyonları, süpermarketler ve bunun gibi birçok yerde insanlara gerek yok. Direkt gidip makineden paranızı verip alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Yani hiç kimsenin beklemesine, orada bir kişiye hiç gerek kalmadan. Ben ilk 5 sene önce geldiğimde şaşırmıştım. Bu kahve makinelerine, yani Japonca adı Jianki, bunu ilk havalimanında görmüştüm Türkiye'de. Ama Japonya'da her mahallede, her sokakta, her 100 metrede, belki 200 metrede bir kesin vardır yani. Yani ihtimali yoktur yani, kesin var oluyor yani, ben hep böyle gördüm. Şimdi size bugün bunu göstereceğim. Gelin başlayalım. Ve evet, geldik bir cüs makinemize. Jihanki Japoncası, yani kahve makinesi de diyebiliriz. Sadece tabii kahve yok. Burada kahve var. Şurada gösterdiğim gibi kahveler. Burada yeşil çaylar. Burada da su vesaire. İşte Japon çayı, poğaça dediğimiz. Şimdi burada fiyatları 100 yen. Yani 1 dolara denk geliyor. Ve buradaki gördükleriniz kışın sıcak, yazın ise soğuk. Şu anda kış mevsiminde olduğumuz için bunlar sıcak bize veriliyor. Şimdi 100 yen diyor. Gelin bakalım paramızı koyalım ve alalım.
Benim sevdiğim şu beyaz boz olan sütlü. Önce buradan bozuk para bölümü. Buradan ise de kağıt para. Sadece 1000 yen. Atıyorum 5000 yen ve üstüne varsa bile makine kabul etmiyor. 1000 yeniniz varsa buradan ancak giriş yapabiliyorsunuz. Şöyle. Buradan da bozuk paralar. İşte 100 yen 1 dolar denk geliyor. Koyalım. Evet, şöyle basıyoruz. Ve geldi. Gerçekten sıcak. Ve çok güzeldir. Japonya'ya gelirseniz mutlaka buradan için.
Sadece kahve makinesiyle bitmiyor Japonya. Daha çok makinesi var. Bunlardan biri de park makineleri. Kendi arabanız ile otoparka geldiğiniz zaman kimsenin beklemesine gerek yok. Zaten beklemiyor. Şu gördüğünüz cihaz ile tüm işleminizi halledebiliyorsunuz.
Evet, parkımız burası.
Gelin yapalım şimdi. Ve benim şu andaki kullandığım araç bu. Numaram da 6 numara. Buraya park ettiğiniz bir dakika sonra şu gördüğünüz sarı demir kalkıyor ve aşağı inmez. Zaten buradan da gitme şansınız yok parayı vermeden. Şimdi gelin ücretini ödeyip buradan çıkalım. 6 numara diyor.
Evet, buraya geliyoruz. 6 numara diyoruz. Devam diyoruz. Diyelim yani peşin paranız yok. Yani kartınız var veya işte buranın parkına ait kartınız var. Bununla da işlem yapabiliyorsunuz. Ama benim buraya ait kartım yok. Ben nakit vereceğim. Şöyle. Şu anda 220 yen diyor. Yani 2 dolardan biraz daha fazla. Şurada şöyle bozuk para yerine 100, 200, 210 ve 220 yen olarak yerleştiriyoruz. Tamam diyoruz ve işlem tamam oldu. Ve bakıyoruz. Evet, demir inmiş. Şu anda müsait. Arkadaşlar benzin istasyonuna geldik. Şimdi buradan kendimiz dolduracağız. Türkiye gibi değil maalesef Japonya'da. Burada herkes kendisi geliyor, kendisi dolduruyor. Japonya'da böyle yerlerde benzin istasyonlarında genelde kimse olmaz. Sadece bir kişi olur. O da bekler içeride. Hiç mi yok diye sorarsanız var ama az yani. Orada da işte atıyorum 170 yense 171 yen, 172 yen. Yani aynen Türkiye'deki gibi siz arabada bekliyorsunuz. Görevli gelip dolduruyor. Ama genelde böyle yani hiçbir işçiye gerek olmadan patron böyle açmış. Yani insanlar gelip parayı atıyor ve dolduruyor. Şimdi ben de size göstermek için 1000 yen yani Türk lirasıyla şu anda 120 lira yapıyor. 1000 yenlik benzin alacağım. Hadi bakalım başlayalım.
表示内容をご確認の上、
Buradan şöyle 1000 yen atıyoruz. Atamadım şimdi. Tamam diyorum.
静電気除去シートに触れてから燃料油キャップを開け、赤色のノズルで給油してください。
Evet, kırmızısını alıyoruz.
給油完了でノズルを戻してください。キャップの締め忘れにご注意願います。
Buradan doldurmaya devam.
Ve çamaşır makinesi bölümüne <laughs> geldik. Yani bu da mı var? Yok artık diyeceğiniz belkidir. Yani insanlar genelde burada tek yaşıyorlar. Gençler özellikle. Evde fırsatları yok. Hani çamaşır yıka, as, kurut vesaire. Mesela buraya geliyorlar. Burası yıkama bölümü. Bak burada 100 yen. Buraya geliyorsun. Hemen buradan alıp buraya getiriyorsun. Burası da kurutma bölümü. Hemen yani işte ortalama yarım saatte herhalde yapıyorsun. Ben daha önce hiç yapmadım ama burası da yani hem pratik hem de hızlı. Bunu da yapmışlar ve hemen hemen kahve makineleri kadar çok olmasa da hemen hemen her semtte yani vardır yani fazlasıyla. Burası da gayet şık ve teknoloji güzelmiş. Bunlar yeni biraz daha. Yani Japonya'ya gelirseniz makine derdi de pek olmuyor. Buradan da böyle yapabilirsiniz. Şöyle.